Smart Danışmanlık iyi günler diler. 27 Şubat 2012 günlük teknik analizlerimize başlıyoruz. İlk olarak dolar TL analizi. Parite saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da paritenin 1.7762 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi geçerse 1.7815 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyelere ulaşabilmesi için 1.7675 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. nzdusd analizi. Parite saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisini kırmayı başardı. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 82.66 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 81.87 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyelere ulaşabilmesi için 84.24 seviyesinin altında kalması gerekir. <clears throat> audusd analizi. Parite 4 saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 105.97 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 104.87 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyelere ulaşabilmesi için 108.08 seviyesinin altında kalması gerekir. gbpusd analizi. Parite 4 saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da paritenin 1.59.71 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 1.60.56 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyelere ulaşabilmesi için 1.57.20 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. Euro dolar analizi. Parite 4 saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor, yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da paritenin 1.35.74 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 1.36.84 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyelere ulaşabilmesi için 1.32.61 seviyesinin üzerinde kalması gerekir.
Dow Jones analizi. Dow Jones 4 saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da endeksin 13.030 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Endeks bu seviyeyi kırarsa 13.101 seviyesini görecektir. Endeks fiyatlarının bu seviyelere ulaşabilmesi için 12.870 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. Altın analizi. Altın saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisini kırmayı başardı. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da altının 1760 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Altın bu seviyeyi kırarsa 1741 seviyesini görecektir. Altın fiyatlarının bu seviyelere ulaşabilmesi için 1787 seviyesinin altında kalması gerekir. Petrol analizi. Petrol 4 saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da petrolün 111.47 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Petrol bu seviyeyi kırarsa 113.35 seviyesini görecektir. Petrol fiyatlarının bu seviyelere ulaşabilmesi için 106.19 seviyesinin üzerinde tutulması gerekir. Smart Danışmanlık bol kazançlar diler.